Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Uğur Küpeli, anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı olarak Özel Su Hospital Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Hastanemizde uzman ekip, kadro ve teknik donanımlı malzemelerle her türlü anestezi işlemini sağlıklı, konforlu ve öncelikli olarak hastalarımızın güvenliğini ön plana alarak yapmaktayız. Ameliyathanemizde, salonlarımızda her türlü teknolojik cihazlarla hastaların konforlu, ağrısız ve rahat bir şekilde ameliyatlarına girip ve huzurlu bir şekilde çıkmaları için burada canla başla görev vermekteyiz. Ayrıca yoğun bakımımızda on iki yataklı bir hizmet veren yoğun bakım bölümümüz var ve burada da çeşitli solunum yetmezliği, kalp yetmezliği ve buna benzer organ yetmezliklerinin tedavisini yaptığımız üçüncü basamak bir yoğun bakımımız var. Burada da hastalarımızın iyileşmesi için, iyiliği için her türlü hizmeti vermeye devam ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.